Selam arkadaşlar, Nesibe Abla YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı kandiller diliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Ben de bu ocağı yakamama şeyi var. Arkadaşlar bugün pişi yapacağım ben. Kandil pişisi. Hamurumu mayaladım. Şunu şuraya koyalım. Hamurum kabardı. Bezelerimi de aldım. Şurada gözüküyordur bezelerim de. Şöyle. Onlar birazcık kabardı. Yağım da ısınsın. Rabbim bütün geçmişlerimizin ağzında bulunsun. Bugün regaip kandili. Herkese tekrardan mübarek olsun. Rabbim hepimizin duasını kabul etsin inşallah. Şuradan da gözüküyordur inşallah. Hamurumu da tuz, su, mayayla yoğurdum. Kaç gündür video atamıyordum arkadaşlar. Oğlumun askerliği çıktı. Hem gururluyum hem de biraz tabii hüzün var bende. Üzüldüm gerçekten, hem de gurur duydum. Rabbim herkesin evlatlarını esirgesin. Benimkini de içinden ayırmasın. Herkese nasip etsin inşallah. Gerçekten değişik bir duyguymuş arkadaşlar. Haftaya Perşembe'ye gidecek Allah izin verirse. Allah'ım esirgesin bütün Mehmetçiklerimizi, bütün silah altında olan kardeşlerimizi Allah'a emanetler artık. O da onların vatan borçları mecbur yapacaklar. Herkese nasip olmuyor tabi. Onun için de kaç gündür gelenim oldu, gidenim oldu, misafirlerim oldu. Sağ olsunlar. Arkadaşlarım, akrabalar derken bir de bu arada tabi alışveriş telaşımız oluyor. <clears throat> Çarşıya gidiyoruz. Eksik gedik derken inanın video açacak vaktim kalmadı hiç. Bugün de dedim kandilde hem pişi yaparken hem de sohbet edeyim. Hem de sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel bir duyguymuş gerçekten arkadaşlar. Vakti gelen gidecek. Allah izin verirse. Rabbim benim çocuğuma da nasip etti. Allah'ım esirgesin. Artık Allah'a emanetler.
Bu arada da herkesin tuttuğu oruçları, yaptığı dualarımızı kabul etsin Rabbim. Yeni seneye de eriştirmeyi nasip etsin. Eşimizle, dostumuzla, çocuğumuzla, çoluğumuzla Allah'ım hayırlısını versin. Şöyle ocağımı açayım. Isınsın. Kaynanam ölene kadar ocağımız bir nesibe bizde yapılacak derdi. Hep kaynanamda yapardık pişiyi arkadaşlar. Ama ben öldükten sonra pişimi aksatma, ocağımızda yağ tütüt, kokut diye hep söylerdi, hep söylerdi rahmetlik. Hemen hamuru yoğururken böyle bir kandil olsun, Ramazan arifesinde olsun. Hemen o lafı aklıma geliyor. İki yıl oldu olacak işte kaynanam da vefat edeli. Ondan beri de yapıyorum çok şükür. Onların da ruhuna varsın artık. Bismillahirrahmanirrahim. Yağım az ısınmış mı? Isınmış iyi. Hem arkadaşlarımla sohbet edeyim, hem de paylaşayım istedim arkadaşlar. Benim oğluşum asker oldu artık. Ablaları, abileri. Çok şükür. Nereye gideceği de belli oldu. Teslim olacağı gün de belli oldu. Manisa Alaşehir'e çıktı. Ayın dördünde teslim olacak. Üçünde, dördünde. Vallahi ablamın oğlunu gönderirken ablam çok kötü olmuştu. Hemen arabayı kenara çektik. Arabanın içinde bayıldı. Ay değişik oluyormuş yani. İnsan hani başına gelmeyince bilmez derler ya. Ben duyunca bile bir tuhaf oldum. Artık giderken ne yaparım bilmiyorum. Yine diyorum Allah'a emanetler. Kazasız belasız yapıp gelsinler inşallah.
Hamurum da güzel dinlendi. Ay yüzüme sıçradı da ya. Hem de güzel kabardı. Erkenden yoğurmuştum ben. Başka işlerim vardı hamur kabarana kadar. Onları da hallettim. Yine yarın işlerim var çarşıda arkadaşlar. Birine gidiyorum, birini unutup geliyorum. Birine gidiyorum, birini unutup geliyorum. Şunu şuradan geçirebilirsem. Bezelerimi göstereceğim sizlere. Şöyle bezelerimi de buraya yaptım. Burada da yan tarafta açıp daha burada hamurum var. Azıcık da ondan bazlama yapacağım. Bugün yemek yapmayacağım. Bugün kahvaltı türü hazırlayacağım. Değişiklik olsun. Zaten canım da yemek yapmak istemiyordu kaç gündür gerçekten. Şöyle yağı üzerine attıra attıra yapınca çok da güzel pofur pofur kabarıyorlar. İllallah şükür Allah.
Bir gün ben pişileri böyle küçük küçük yapıp şöyle de ortasını deliyordum arkadaşlar. Kaynanam rahmetlik. Yattığı yerler nur olsun inşallah. Kaynana gibi değildi bana. Nesibe öyle pişi mi olur? Kocaman kocaman fasır fasır yap da milletin yediğine değsin derdi. Rahmetlik. Çok seviyordum gerçekten. O da beni seviyordu eminim. Tabii gelin kaynana hepimizin arasında öyle şeyler olurdu ama hiç beni göz ardı etmedi. Kaç yıllık evliyim. Hiç göz ardı etmedi. Hiç kızlarından olsun, başka bir şeyden olsun hiç ayırt etmedi. Allah razı olsun. Hep yanımda oldu. Kocaman kocaman yap pişileri de herkes yediğine değsin. Fasır fasır da kabarsın derdi. İnşallah beni görüyordursun anne sen de. Bak fasır fasır pişi yapıyorum sana. Ay. Hamurumu biraz fazla yoğurdum. iki üç tane de bazlama yapacağım. Bunları da bizim binada herkes çalışıyor arkadaşlar. Akşamüstü herkes evine gelir. O zaman da apartmana dağıtacağım. Geçmişlerimizin ağzında bulunsun. Rabbim kabul etsin inşallah. Hep birlikte seneye de eriştirmeyi nasip etsin. Yağın içine girince hamur kendini toparlıyor. Büyük açıyorum ama. <clears throat> Şöyle de pişirdiklerim gerçekten fasır fasır oldu. Fasır fasır kabarmışa diyoruz biz. Herkes de biliyordur zaten. On kadar yapayım. Binada zaten yedi sekiz kişiyiz. Yan binamızda da var arkadaşlarımız, komşularımız. Onlara da vereceğim. Bizim evde de pek yenmez bu arkadaşlar. Apartman grubumuz var. Şimdi onlara yazarım. Kimler evdeyse oruç olmayanlar sıcak sıcak yesinler. Okullarda tatil artık. Tatile gidenler de var. Gözüküyordur inşallah. Şöyle nasıl da kabardılar.
Ben pişilerimi yapayım arkadaşlar. Ondan sonra da bazlama yapacağım. Bir de bunları dağıtayım, geleyim. Size de küçücük bir video çekeyim istedim. Kaç gündür video atamamıştım. Hem sizi bilgilendireyim dedim. Hem de birazcık sohbet edeyim dedim. Pişilerimi yaparken bayağıca da yaptım. Dört tane beş tane kaldı. Onları yapayım. Ondan sonra da bazlamamın bezesini dökeceğim. Birazcık da o kabarsın. Tekrar devam ederiz inşallah arkadaşlar. Pişilerim bitti arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bazlamalarımın da bezesini tuttum. Ben pişleri dağıtana kadar onlar da kabardılar. Şimdi şöyle tavam ısınsın. Dört tanecik de bazlama çıktı. Haşhaşlı yapmayacağım. Haşhaşım da yoktu zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Bunun altını çok açmayacağız. Hamur hem kalın hem de yavaş yavaş içini çekmesi lazım. Öyle pişireceğim. Hemen kendi binama dağıttım. Yan taraftaki komşumu aradım. O da Eskişehir'deyim abla dedi. Geliyorum dedi. O da gelince ona göndereceğim. Vallahi göndereceğim demeyeyim. Zil, zile bas dedim. Kovayla sallayayım dedim. Hiç aşağıya inecek de takatim yok yani.
Bu arada eşimin telefonu çalıyor. Şöyle kabarsınlar yavaş yavaş. Bunları yapacağım. Bir de çay koyayım. Kahvaltı türü hazırlayacağım. Pişiyle, bazlamayla. Bugün akşam yemeği yapmadım. Yapmayacaktım zaten de. Bugün de böyle olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl da kızarmış. Maşallah maşallah.
Benim abisi bir aradın mı abisi? Abisini. Abisini ben söyle. Kendisini aradın mı?
Şöyle yapayım. Bunun o yüzü kızarana kadar. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam o zaman. O saat geçti daha fazla şey yaptım. Vallahi
Orası da kızarıyor. Kabardı da zaten. Pufur pufur yumuşacık bir bazlama. Birazcık daha kızarsın.
Bunlar şöyle bir şey var onun.
Altını biraz açıyorum, biraz kısıyorum ama.
Değil mi? on beş gün süre şeyden al,
Hı.
Tamam o zaman. Tamam. O zaman sen de
Üç aylarımız da girdi. Herkesin üç ayları da mübarek olsun arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın, aklıma geldikçe söylüyorum.
bütün şeyleri alıp yaptığımız masrafları bir de e, e, tahliye tarihinden bu zamana kadar boşaltmadığı için burada şeyde
Yumuşacık oldular arkadaşlar. Bakın. Arkası da çok güzel pişti. Önü de pişti. Şöyle. İkincisini de attım.
Bezeleri önden döktüğüm zaman çok güzel kabarıyorlar. Pişmesi de çok güzel oluyor. Yumuşacık oluyor. Azıcık bir hamur yapmıştım zaten. Ben bu videomu attığım zaman her, herkes oruçlarını açmış olur. Haklarınızı da helal edin inşallah. Şimdi tereyağı sürülüp de yenmez mi? Domates, biber, salatalıkla mis gibi olur. Bir de ev yoğurdu. Ben de videomu burada artık sonlandırayım arkadaşlar. İki tane hamurum kaldı zaten. Onları da yapayım. Desteklerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Desteklemeyi unutmayın Nesibe ablanızı. Gerçekten hem saatim de olması lazım, hem de aboneye ihtiyacım var. Bu arada kusura bakmayın, video atamadım. Atamadığımın nedenlerini de söyleyeyim dedim. Sizlerle de paylaştım. Artık oğlumu yerine yerleştirdiğimiz zaman tekrar devam ederim. Sık sık videolarımı atmaya. Bu ara dediğim gibi hem çarşıya gidiyorum hem gelen giden oluyor derken inanın yetişemedim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben yapayım artık. Hoşça kalın. Oğluşumdan da dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Kulun kula duası kabul olurmuş. Ben de her zaman herkese dua eden bir insanım zaten. Rabbim bütün Mehmetçiklerimizi, herkesi, herkesi, herkesi esirgesin, korusun. Allah'a emanetler. Kazasız belasız gidip gelsinler artık. Hayırlısı. Başka da vallahi söyleyecek çok şeyim var ama <laughs> söyleyecek bir şey bulamıyorum bazen de. Hoşça kalın arkadaşlar.